Merhaba Oyuncu bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama hikayeli. Şimdi bu hikayenin birinci bölümü. Daha fazla böyle bölüm hikayeli Minecraft Minecraft videoları istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olsanız sevinirim açıkçası. Hadi çok bekletmeden videomuza geçelim. Üf, kalktım ya. Yeter artık, uyudum. Uyudum yeter ya. Kalktım artık ya. Neyse. Hadi dışarı çıkalım. Aa, köylüler dışarıda. Ne yapıyorsunuz la? Ha? Oo, Vural kalktı mı la? Yok kalkmadım. Şu an uyur gezerim. Ana o zaman uyur la. Ya bu ne ya? Keriz misin? Neyse. Bakalım. Aa, işini iyi yapıyorsun, tamam mı? Tamam mı? Neyse. Oo. Oo Mahmut, birçok daha da çok buğday toplamışım. Bu ne? He, toplarım. Ay yüzüme bak, yüzüme. Bakamıyorum çünkü gözüm kaydı la. Ne? Yüzüm nasıl kaydı la? Yok gözüm gözüm. Ya gözüm de şimdi neyse. Bu köylülerde bir kerizlik var ya. Nedense. He, kerizlik var. Neyse gezelim hadi. Burada işte köyümüz var. Böyle evler var işte, tarlalarımız var. Böyle normal bir köyüz. Neyse ben madene ineyim de bir şeyler toplayayım. Of ya, of ya. Ya bu madende hiç şeyli değil ya. Madenler hiç yok ya. Sadece kömür topladım. otuz iki tane kömür. Ya bıktım artık. Kömür, kömür, kömür. Allah Allah. Sata sata bir hal oldum ya. Kömür istemiyorum. Demir, altın, elmas olsun. Kömür ne ya? Neyse ya, yoruldum ya. Of yoruldum ya. Yatacağım ya. Öf. Yatacağım. Hadi yatalım. Ah, ah kalktım ya. Öf. Oh. La. Ya kapıyı kapatmayı unutmuşum şimdi. Hırsız girecek, paralarımı kaçıracak ya. Neyse bakalım. Aa, hala akşam ya. Hala akşam. Aa. Köylüler orada toplanmış. Niye toplanmışlar orada köylüler? Bakayım bir. Kapat kapıyı. Tamam. Köylüler var orada. Ne yapıyorsunuz la köylüler? Ne var orada, ne var? Köylüler ne yapıyorsunuz la, ne var? Ne var? Aa Vural bak burada ne var? Ana bu ne var? Vural baksana şurada bir delik var. Bunun içinde de böyle mavi mavi sıvılar var. Bu ne ya acaba? Böyle bir şey görmedim ya.
Vural basma onlara. Ya basarsam ne olacak? Basarsam ne olacak ya? Bir de şurada bir şey var ya, beyaz beyaz. Bakayım basayım. Yok bir şey olmuyor. Köyler basınca bir şey olmuyormuş. Ana biz basmayız ama. Neden? Ne bileyim ben. Neyse ya öf. Ya şey getiririz. Tamirci mi? Yok değil la. İnşaatçı çağırırız buraya, kaplar işte böyle. Kaplar buraya. Ya aşağı işte lakmışım buraya kaplar mı? İçinde mavi mavi şeyler var. E, o da doğru da işte kaplar. Sadece üstünü böyle üstünden geçer sadece. Neyse siz de buraya yaklaşmayın, tamam mı? Bir şey olur sizin üzerinize sıçrar böyle şeyler. Tamam zaten dikkatliyiz, burada bakıyoruz ya. Allah Allah. Neyse. Ah şu kafamdaki şey de ıslattı kafamı ya. Kafam ter oldu ya. Neyse hadi. Evinize gidin uyuyun ya. Yarın hallederiz orayı. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Siz ne yaparsanız yapın. Hadi aç kapıyı. Uyuyalım. Tamam uyudum. Öh, uyandım ya. Yeter. Hep uyanıyorum ya. Öf, uyuyoruz hep ya. Neyse. Ya yine kapı açık kalmış. Şimdi hırsız iyice paranı alacak, göreceksin. Onu. Ne olmuşlar buraya? Ana daha da şeyler olmuş burada. Ne olmuş burada ya? Allah Allah. Ulan köylüler neredesiniz? Köylüler. Bak burayı da açık bırakmışlar birisi. Ya şu kapıyı kapatın, tamam mı? Hırsız girer. Tamam mı? Neyse. Köylüler neredesiniz? Köylüler. Duymuyorsunuz mu la? Ha oradaymış, gördüm. Orada. Bu bak, dur bir bakayım ya. Şu şapkayı tak, tamam takayım şu şapkamı. Tamam köyler evindeymiş. Şimdi gördüm. Hey köy, dur aç. Hey köylü niye getirdiniz la oradan? La orada bir şeyler fışkırdı, böyle bir şeyler geldi üstlerimize. Biz de kaçtık ya o evlerimize. He evet ya, öyle bir şeyler olmuş ya. Ben size gitmeyin dedim zaten. Lan ne yapayım, bir şey yerini belli gördü gene şaşırdı. Ya ne diyorsun ya? Al işte senin yüzünden yağmur yağmaya başladı. Şimdi gene mi uyuyacağım? Hayır uyumayacağım. Uyumayacağım. Şu şeye de sonra bakacağım ya. Üf. Neyse eve gelelim uyuyalım yine. Uyu uyu. Anca uyuyorum zaten ben. Oh, uyandım ya. Ah, ne, ne oluyor lan? Gözüm kararıyor lan. Ne oluyor?
Ne oluyor la? Gözüm kararıyor la. Kabus mu görüyorum? Sesler de geliyor. Hii. O ne lan? Allah silah, silahları al, silahları. Al silahları al. Al al. Elytra. Firework. Al hepsini al. Aldım, o ne? Eve girmeye çalışıyorum ama kaçmalıyım buradan. Kaz şurayı kaz. Aman çabuk olmalıyım ha. Tamam kazdım. Şu odunu da kaz. Kaz kaz çabuk kaz. Çabuk kazmalıyım. Tamam. Kazdım. Tamam. Odunu al, al odun al. Girmeye çalışıyor. Bu ne öyle? Hayır onu değil, odun odun. Tamam odunu. Odunun tahta yaptım. Ha tamam yaptım yaptım. Ana şuradan. Çık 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 çık. Koy şuraya. Kundurdu koy koy koy. Çabuk koy çabuk. Çık üstüne. Hayır çıkamıyorum. Hayır çıkamıyorum, olamaz. Şunu koy. Şuradan çık, tamam. Çıktım. Altı koy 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 tamam. Ana ne oluyor la? Allah uçacağım ya. Evet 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 çıktım çıktım. Tamam ya. Kaç şuradan, kaç kaç. Şimdi in şuraya. Tamam. Şu kulenin üstüne çıkmaya çalışacağım. Çık şuraya. Çık. Hadi. Hayır. Ah. Hayır çıkamadım, olamaz. Evet yeniden çıktım. Bir daha deneyeceğim. Bir daha kulenin üstüne çıkmaya deneyeceğim. Gel şuraya gel. Hayır. Hayır yukarı yukarı. Hayır çıkamadım, olamaz. Arkadaşlar ben de buraya çıktım ya. Neredesin canavar? Gel buraya. Mermi atıyorum bak. Gel hadi gel. Sesine gel. Yok bu canavar yok ya. Şunları da al, sniper'ı da al. Hadi gelin lan. Bak her yere atıyorum bak. Neredesin canavar? Gel buraya hemen. Aa, aa buldum buldum buldum. Gel buraya gel. Neredesin? Hayır geliyor geliyor geliyor. Hayır gitme gitme. Aa, ne oldu, sesimi duyuyor. Ayak sesimi duyuyor. Hadi gel. Gelmiyor. Biraz ok atayım. Aa, oy, ay telefon bozuluyor ya. Al sana al. Aa, aa. Öldüm mü ben şimdi? Ah.
Ah, ah, kafam ah. Ah, ah, köylüler? Ne yapıyorsunuz burada? Ah kafam. Ah. Ah, ne yapıyorsun sen? Seni iyileştirdik Vural. Beni mi? La ben ölmedim mi? Ya yine kurtulamadım sizden. La ölsene bak iyileştirdik seni. Köyümüzü kurtardın çünkü. Ya nasıl kurtardın? Warden beni öldürdü ya. Ne? Warden o ne la? Ya caldır, saldıran canavar var ya, onun adı Warden. Bir tane kitapta görmüştüm. Ha onu mu diyorsun? Neyse bak iyileştirdik seni işte. Evet de aa, kafam ağrıyor. Aa. Ona da çözüm bulduk. Al bu hapı iç. Ah, bu hap mı? Evet o hapı içeceksin. Ah, bu hap mı? Evet o hapı içeceksin. İyileştirici ilaç. Tamam içeyim mi? İçiyorum o zaman ben. Aa, bir, bir kafam geçti ya. Oh, iyi geldi. Yenilenme. Oh, iyi geldi ya. Teşekkürler köylüler. Bir şey değil Vural, siz, sen bizim köyümüzü kurtardın. Ben de anlamadım nasıl kurtardım. Bir şey diyeceğim, vurdun beni öldürmedi mi? Hayır öldürmedi. O sen vurduğunu öldürmüşsün, o da patladı. Sonra da sen öl sen ölmüşsün. Yok bayılmışsın. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Aa, aa, kafam acıyor. Kafam acıyor ya. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Aa, kafam aa, duvara vurdum kafam. Aa, acıyor. Neyse. Benimle konuşmak istiyorsanız da Discord sunucuma gelebilirsiniz. Aa, başım sızlıyor ya. Evet bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.